Marmaris'te durdurulan bir minibüste bin dokuz yüz yetmiş yedi uyuşturucu hap ve üç gram kubar esrarla yakalanan araç sürücüsünün ifadesinin ardından gözaltına alınanların sayısı dörde çıkarken zanlılar adliyeye sevk edildi. Edinilen bilgiye göre Marmaris İlçe Jandarma Komutanlığı Çetibeli Jandarma Kontrol Noktası'nda Muğla Marmaris seferini yapan bir yolcu minibüsü rutin kimlik kontrolü için durduruldu. Minibüsteki yolculardan Ü Ş'nin sırt çantasında yapılan aramada bin dokuz yüz yetmiş yedi adet ekstazi uyuşturucu hapla üç gram kubar esrar maddesi ele geçirildi. Gözaltına alınan zanlının ifadesi doğrultusunda soruşturmayı genişleten jandarma ekipleri olayla ilgisi oldukları tespit edilen A E, H E ve M C P'de Gökova Akyaka'da yakalayarak gözaltına aldı. Jandarmadaki işlemleri tamamlanan dört zanlı bugün adliyeye sevk edildi. Yakınları ise basın mensuplarının görüntü almasını engellemeye çalıştı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Geç bu tarafa. Çekmesene. Çek, çek. Çekme.